Şimdi arkadaşlarım hostelimdeyim. Hostelimi biraz sizlere göstereyim.
Eu tô pensando em comprar uma também nesse daí.
¿Tú quieres comprar uno? Ah, bueno. O da bu kameradan almak istiyormuş. Igor'cum da buranın yöneticisi. Arjantinli arkadaşım da burada çalışıyor. Hola bebito.
Olha, tudo bom?
<laughs> Bon bebito, bon. Evet, burası bizim hostelimizin manzarası. Genelde Rio'da bütün favelaların manzaraları böyle çok güzel oluyor. Hatta bununla ilgili bir sözleri var. Favelada oturanların kurduğu bir cümle vardı, bana söylemişlerdi. Yani yanlış hatırlamazsam. Zengin olan onlar ama yukarıdan bakan biz miyiz? Para onlarda, zengin olan onlar ama biz onlara yukarıdan bak. Öyle bir şey hatırlamıyorum. Şimdi favelaların dediğim gibi manzaraları hep böyle güzel oluyor. Çünkü favelalar hep böyle yukarı kısımlara inşa edilmiş. Öyle hep iç içe. Zaten gezdikçe göreceğiz sizinle birlikte. Bu şekilde şu an biz 6. 7. kattaymışız gibi görünüyor ama öyle değil. Sadece yukarı çok dik olduğu için bu şekilde manzarayı böyle rahat görebiliyoruz. Yukarıda manzara noktası da var. Oraya da çıkacağım inşallah. Böyle hostelimiz tatlış bir hostel. Ülkelerin bayrakları var. Bizim ülkenin bayrağını da bir Türk arkadaş getirmiş buraya. Böyle güzel tatlış bir hostel. Ben hep şurada oturuyorum. Mutfağı da göstereyim size. Mutfağın da manzarası çok güzel. Yani şöyle bir manzarası var mutfağın. Wow. Her gelen şu manzaraya bitiyor. Copacabana hemen şu karşıda görünüyor. Şu küçük yerde görünüyor biraz. Orası Copacabana plajı. Pardon, Ipanema plajı. Hemen bir arkası da Copacabana. Zaten plajlar yan yana dizilmiş şekilde. Öyle. Burada da bizim diğer arkadaşlarımız kalıyor. Öyle tatlış bir hostel. Birazdan dışarı çıkacağım bileklik satmaya arkadaşlarım. Bakalım bilekliklerimizi bugün satabilecek miyiz? Nasıl olacak bilmem ama hep birlikte göreceğiz. Şimdi arkadaşlar aşağıya gidip bir kahvaltı yapacağım. Ondan sonra otobüse binip plaja geçeceğim. Şöyle hostelimin merdivenlerinden aşağı iniyorum. Her yerimiz favelada kablo arkadaşlar. Güney Amerika'da kablolar bu şekilde. Evet, şimdi kameramı kapatayım da sorun olmasın.
Arkadaşlar burada öyle bir börek var ki etli altı yani 1,5 dolar ve muhteşem bir tadı var. Bizim böreklere benziyor. Şimdi yerken göstereceğim. Kahvemiz de var. Obrigada. <laughs> Şöyle kahvenin parasını da vereyim. Şimdi şu köşede gidip yiyeceğim. Arkadaşlarım otobüs hemen geldiği için kahvaltımı otobüste yapıyorum. Köşede oturup rahat rahat yiyemedim. Çünkü 15 dakika beklemem gerekiyor. Bekleyemem, çok sıcak hava. Otobüste yiye yiye gideceğim artık. Zaten 15 dakikada gidiyor. Hemen varırım. Bunlar bitince ben varmış olacağım. Ay biraz sarsılıyor içerisi. Ama olsun. Güzel. Arkadaşlar plaja geldim ama normalde dop dolu olan bu plajda tek tük insan var. Ama şansımızı deneyeceğiz tabii ki. Ne olur ne olmaz. Ekmek parası kazanmamız lazım. Yemin ederim şu an hava 50 derece. Gerçekten çok sıcak. Şuraya da ayağımı bir sokayım. Ay yanmışım soğuktan.
Contrário. É o contrário.
Şuraya da gidip oturayım bari. Yoruldum, biraz yürüdüm. Dinlenip ondan sonra şansımı burada deneyeceğim. Bakalım şansımız yaver gidecek mi? Gerçi dün çok kalabalıktı. Tam 6 saat çalıştım. 6 saatte kazandığım para 7 dolardı arkadaşlar. O yüzden kalabalığa ya da az insana çok aldanmıyorum. Şansımı her türlü deniyorum. Bugün bu kadar az insan olmasına rağmen belki dünden daha iyi kazanırım. Deneyeceğiz dediğim gibi. Biraz dinlenip bilekliklerimi ayarlayıp ondan sonra yola koyulacağım. Arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz. Bugün şansıma plaj bomboş. İşler kesat arkadaşlar. Gemimiz su almaya devam ediyor yine. Tam kurtardık, kurtarıyorum derken gemi tekrar yan yatıyor. Bir türlü şu döngüden kurtulamıyorum. Yani en azından ayaklarımı denize soka soka yürüyorum böyle. Tek tesellim ayaklarımı denize sokuyor olabilmem. Onun dışında moraller biraz bozuk. Ama devam ediyorum. Bir saattir bileklik satıyorum ve sadece bir tane satabildim. Hava 50 derece yemin ederim. Bunu söylüyorum ama bunu <laughs> hissetmek bambaşka bir olay.
Ay ama ekmek parası kazanmak kolay değil biliyorsunuz. Şikayet etmiyorum. Sadece sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü konuşabileceğim kimse yok. Konuşabildiğim tek şey bu kamera. Onu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Bütün gezimi zaten elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Bu da bileklik satmakta gezimin bir parçası. Sonuçta beni finanse edebilen tek şey şu an bilekliğim. Devam edeceğim. Bakalım haberdar edeceğim sizi de. Bakalım bugün buradan kaç parayla ayrılacağız. Şimdilik 20 realimiz var. 20 realde 4 dolara denk geliyor. 1 saatte 4 dolar. Fena değil. Deneyeceğiz bakalım. Hava biraz güneş geçti arkadaşlar burada. Ben de ufak bir gölgelik buldum. 5 dakika dinlenip sonra devam edeceğim. Plajda böyle yemek satan abiler var ellerinde. Böyle mangal gibi bir şey var. İçinde peynir var, et var, tavuk var. Böyle bir abim de bikini satıyor. Bu abi bu kadar bikini niye taşıyor anlamıyorum. Hola. Abinin yükü çok ağır. Benimkinden daha ağır. Benimkisi bu. Bu kadar. Abinin yükü çok ağır ya. Kolay gelsin abim. Arkadaşlar bileklik satıyordum. TikToker kızlarla tanıştım. <laughs> Si si. Olabilir. Ama ben çantayla oraya nasıl gireyim? Şimdi kızların videosunu <laughs> çekiyorum. Vamos chica. <laughs> Arkadaşlar YouTuber'lıktan kameramanlığa şöyle tutuşturdular elime telefonu. Onlar da TikTok videosu çekiyormuş. Çantamla suya girdi. <laughs> Ama kızlar çok tatlı. Dedim gelin videonuzu ben çekerim sizi. İkisi bir saat kıvrandı şurada kim çekecek. Dedim gelin kızlar ben sizin ilacınızı. Muy bueno chica. <laughs>
Ai, adoro.
¿Está bien? <laughs>
Posso sacar rapidinho?
Sí, sí, por favor. Kullan kız tişörtümü.
Ai, nossa, você, ó.
Para Turquía.
Ah.
<laughs> Yo soy Turquía.
É?
Sí.
Eu amo os filmes da Turquia.
Vamos Turquía, vamos chica.
<laughs> Na Netflix.
Kızları getiriyorum arkadaşlar.
Vamos, vamos, vamos.
Vamos. Bir de küçük bir olay yaşadık.
Olha ela aí.
Adam geldi bunlara kızlara falan bakıyor dedim. Hayırdır, ben kızlarımızı korudum tabii ki. Yo hablar para chico. Aha. No bueno.
É verdade.
Neyse kızlar ben sizi korurum. Siz merak etmeyin. Todo bien? Mira, mira bien. Bak dedim güzel mi beğenmezse yeni video çekeceğiz.
Sim.
50 derecede yemeğim tansiyonum çıktı.
Muito top!
Vamos, uno más.
Tirar uma selfie.
Uno más.
Vamos a mais?
Uno más.
Vamos.
Hadi bir daha çekeyim sizi kızçelerim.
Praia, Rio, Rio. Mas, I love Rio.
<laughs> Hadi gel. Gidelim. Çantam su olmazsa iyi.
Vamos, celular.
Tamam. Bueno.
Já tá gravando?
Başlat aşkım hadi. Vamos.
Qual é a música?
Şimdi şov yapacaklar. TikTok videoları böyle mi çekiliyor? Ben de kendimi TikToker videosu çekerken buldum arkadaşlar. Muy linda. <laughs>
Top.
Muy bueno.
Peraí.
Aha. Sí, sí. Sil kız tişörtünü elini. Koy ver. No problem.
Ah, meu cabelo.
Sil sil sil.
Top.
Zaten satış kötü gidiyor. Bari kızlara yardım edin. Arkadaşlarım satış kötü geçti. Acımdan öldüm. Şimdi geldim bir tane tavuklu pastel yiyeceğim. Buranın meşhur sokak lezzeti pastelimiz tavuklu. Böyle abi şeker kamışı suyu da yapıyor. Bayağı burası seviliyor. Hemen burası kaldığım favelanın girişi. Burası böyle hareketli. Bileklik satmaya gitmeseydim daha az zarardaydım, öyle söyleyeyim. Yol parası 2 dolar verdim. O yol parasını bile çıkaramadım. Bir bileklik sattım Arjantinli bir çifte. Onlarda nakit para yoktu. Şey dediler hani biz birazdan versek. Ben de tamam dedim. Şuraya bir dolaşayım dedim. Geleyim. <laughs> Geldiğimde onlar gitmişti. Ben de daha da eksiye düştüm. Bugün böyle geçti. Ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok. 1 dolar. En ucuz yemek bu. Hostelde yemek yapmıyorum bu ara. Çünkü daha pahalıya geliyor. Burada bunlardan yiyorum. Daha ucuza geliyor diye. Öyle yani. Böyle değişik soslar da var. Bu sarımsaklı bir sos güzel. Bu da değişik bir sos. Acı var. Seviyorum bunu. Neyse ben yiyip kameramı da saklayayım. Çok da reklam etmeyeyim kendime. Arkadaşlar favelada yürümek çok zor. O yüzden herkes motorla çıkıyor yukarıya. 1 dolara binip yukarı çıkabiliyorsunuz. Ama ben motordan hem korktuğum için hem de her seferinde 1 dolar veremeyeceğim için yürüyerek gidiyorum. Çok zor. Çok yoruldum. Kameramı da çıkardım ama hayırlısı, bir şey diyemiyorum. Ay. Böyle gelip geçiyorlar. Oy yorulmuşken.
Allah'ım nihayet geldim. Azı gitti. Çok kaldı gerçekten. Şu merdiveni çıkmak ölüm. Ay 1000 tane merdiven. Ay Çin Seddi'ne çıksam bu kadar yorulmam ya. Bu insanlar her gün nasıl çıkıyor ya? Çok yoruldum. Moralmanlarım da bozuk ya, daha da yoruldum. Ay. Her gün yeni bir tecrübe deyip geçiyoruz, yapacak hiçbir şey yok. Ama bu yol çok yorucu ya. Ay. Uf, hostelim tam favelanın ortasında ve dağın kenarında. Dağ değil aslında, şurası taş, büyük bir taş. Arkadaşlarım herkese merhaba. Yine bir iş gününde, yine bir plajdayız. Dün hiç satışımız olmadı. Bugün yine geldim. Yine şansımı zorlamaya geldim. Bakalım bugün ne çıkacak. Bugün de plaj beklediğimden daha boş. Hayırlısı diyorum. Şöyle bir göstereyim size de. Normalde bu plajda adım atacak yer olmuyor. Her yer şemsiyelerle doluyor. Dün ve bugün şansım hiç yaver gitmedi. Ama hayat belli olmuyor tabii. Bakalım şansımızı deneyeceğiz. Arkadaşlar bugün az insan oldu ama 4 tane bileklik satabildim. Tanesini 4 dolardan satıyorum normalde. <laughs> Ama demin kendi kendimi dolandırdım. Çünkü normalde 20'den veriyordum. Bir tane sattım şimdi. Kadın dedi ki ne kadar? Ben dedim ki 15. Ben 15'te 20'yi sürekli karıştırdığım için kendi kendimi böyle arada dolandırmış oluyorum. Çok üzülüyorum. Ama sonra tabii laf ağızdan çıkınca da bir şey diyemiyorum. Bu da böyle bir anımdı, sizinle paylaşmak istedim. Hava yine 50 derece tabii ama satış yapabildiğim için keyifler yerinde. Çünkü para kazanabiliyorum. Öyle arada ayaklarımı falan suya koyuyorum. Çünkü başka türlü kafamı da ıslatıyorum ama anında kuruyor. Oy, kollarım yandı güneşten. Perişanlık. Ama güzel, para kazanabiliyor muyuz? Önemli olan o. Hedefimize odaklanıyoruz arkadaşlar. <laughs> Kendimi dolandırmış olmam dışında her şey yolunda. Devam. Şuraya gireceğiz şimdi. Bu kısım da biraz böyle boş mesela. Ama bazen dolu olduğu zamandan daha çok bileklik satılabiliyor. Şimdi onu gördük. Allah'ım dün gibi elimiz boş <laughs> dönmedik. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünlük de bitirdim bileklik satışını. Şimdi hostele geri dönüyorum. Şehir güzel ya. Görüyorsunuz. Mis gibi şehir yapmışlar vallahi. Rio çok güzel. Bugünkü kazancımı soracak olursanız bugün tam 20 dolar kazandım. Şimdi hostele gideceğim arkadaşlar. Hostelde ödemem gereken bir para var. Hem bugün ödeyeceğim hem de yarın ödeyeceğim. Ondan sonra bakacağız durumlara. Şimdilik böyle. Çok acıktım. Hostele gidip hemen yemek yapmam lazım.